Provokasyonlar, böyle saldırılar, böyle istihbarat tırnak içinde numaraları çekemezsiniz, yapamazsınız bunu. Bunu yaparsınız, bu ülkeyi meşgul edersiniz. Bu ülkenin moralini bozarsınız ama an gelir, gün gelir, saati vakti zamanı gelir. Bu ülke milli güç unsurlarını devreye sokar Can Bey. Yani 1 milyon kişilik bir orduyu bu ülke boşuna var etmedi. Bakın bu cumhuriyet 90 küsür yıldır binlerce, yüzlerce acı olayla karşılaştı. Sıkıntılara düştü. Ama ordusunun istikakını, silahını, ordusunun teçhizatını özenle tamamladı, yerine getirdi. Bu ülkenin 150 bin tane polis teşkilatı var, dimdik ayakta.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'ye bu şekilde Türkiye'yi taciz ederseniz, Türkiye'nin tarihteki yolculuğuna mani olmaya çalışırsanız iş nereye gider? Türkiye bunu yapanları cezalandırmak zorunda kalır.
Peki.
Şimdi içeridekilere de ve dışarıdakilere de söyleyeceğim tek cümleyle şudur. Çok fazla ileri gidiyorlar. Bu ülkenin, bu devletin sabrını çok taşırıyorlar ve hepsi pişman olacaklar. Yani bu kadarını söylemek.